Tarihin en büyük suikastı, bir imparatorluk, bir cumhuriyet ve tüm dünya dengesi tek bir kurşunla değişti. Sezar'ın öldürülmesi. Milattan önce 44 yılında Roma'nın en güçlü adamı Sezar senatoda oturuyordu. Ona diktatör demeye başlayanlar artık onun gücünden korkuyordu. Bu yüzden 60 senatör gizlice anlaştı, Sezar ölmeli. 14 Mart sabahı, Sezar senatoya adım attığında en yakın dostları bile ona sırt çevirdi. Brutus, Kası ve diğerleri arkasından bıçak darbeleri geldi. Sezar ne olduğunu anlayamadan 23 kez bıçaklandı. Tarihe geçen son sözleri, "Sen de mi Brutus?" En güvendiği kişi tarafından ihanete uğramıştı. Sezar öldü ama suikastçilerin hayal ettiği özgür Roma olmadı. Tam aksine Roma daha büyük kaosa sürüklendi. İç savaşlar başladı ve sonunda Roma İmparatorluğu doğdu. Yani bir lideri öldürdüler ama onun gücü ölümünden sonra daha da büyüdü. İşte bu yüzden Sezar suikasti, tarihin en büyük suikasti olarak görülüyor.